İzmir, Bayındır, Alankıyı'nda 555 metrekare şu şekilde içinde muhteşem bir prefabrik ve yapı ev olan, elektrik suyu bağlı Alankıyı cennetinin tam ortasında arkadaşlar. Şöyle içinde ıhlamur, meşe ağacı, ıhlamuru,
Elma ağaçları,
elma ağaçları, kiraz,
ağacı, bu tarafta ceviz,
erik. Şu şekilde kendisine ait elektriği var, suyu var. Evet, Alankıyı'nın tam merkezinde. İki oda bir salon, elektrik ve suyu olan süper bahçe. Bol suyu var. Kirazları şöyle dalında. Şöyle ıhlamur. Harika konumda arkadaşlar. Vişnesi var, kirazı var, armut, erik. Müthiş güzel bir bahçe. Tam güzel bir yaşam alanı.